iki yüz elli hayvanlık sürünün lideri bu hayvan. Chianina diye bir ırk olduğu söyleniyor. Bu şekilde bir simental benzeri buzağı yapmış. Sol arka ayağında bir problem var. Havada tutuyor. Tırnak bakımı yaptıracağız ona. Bu buzağı da maşallah subhanallah, annesi şu Normandiya. İşte Birleşmiş Milletler gibi her ırk var. Tabi buradaki kritik özellik, sütü yüksek olan ırk beslediğin zaman burada buzağı o sütü bitiremediğinde problem oluyor. Bu da boğamız. Bir yıl önce aldık bunu. Bir yaşındaydı. Blondie Akiten bir boğa. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz kilo canlı ağırlıkta var. Şuradan gösterebilirsem tırnağı uzamış. Bunun bakımını yaptıracağız bugün. Ki bunun ömrü uzun olsun. Geçen yıl bir kere tırnağını yaptırdık bunun. Bu yapılan da bu seneye kadar geldi. Recep abi bir çuval da bunlara verelim.
He?
Bir çuval da buraya getir de bunlara da verelim.
Tamam bir dakika, burayı dökeyim bunları.
Sevsinler bizi, sevinsinler. Anladı bak. Anladı ne dediğimi.
He, anladım ben.
Anladı bak. Bağırdı.
Tamam, getireceğim. Beklesin orada.
İnek bile anladı be. Maşallah subhanallah. Seviyorum bu hayvanı ya. Ülkemizde az bulunan bir hayvan bu. Sallı dediğimiz uzun. Karkası uzun. Şuna bakın ya. Otlak şartlarında bu karkası yapıyor yani. Et kalitesi yüksek, karkas değerlendirme et kalitesi yüksek. Günlük canlı ağırlık artışı yüksek. Şaroleyi bile geçebilen tek ırk. Bu hayvan günlük iki kilonun üstünde iki kilo iki yüz gram canlı ağırlık artışı sağlıyor. En güzel özelliği de zor doğum pek görmüyoruz. İnce ve uzun olduğu için buzağı da kolay doğuyor.
Aşım özelliği de iyi bu boğanın. Boğalığından da memnunuz. Evet. Amokachi şöyle bir tur attı. Gitti güneşe yattı yani. Bak buralarda gölgelik yerler vardı. Sayın Amokachi orayı tercih etmedi. Zaten bu sürünün genetik özelliği bu hayvandan gelecek artık. Üç tane daha boğa ekledik bu sene. Tabii Çanina'nın buzağısı da anneyi yalnız yakalamışken emmeye devam ediyor. Ama hakikaten ayak bakımı yapmamız lazım. Bu hayvana nasıl ayak bakımı yaparız? Kamyonetle travay gelecek, Ustavin Alvant gelecek, veterinerimiz gelecek. Travayın içine alacağız. Arkada bir aşı yolumuz var. Tahtalardan yapılmış. Ormanda en büyük kural tahta kullanıyorsunuz işte, doğal yapıyı bozmadan. Öbür buzağı nereye gitti? Normandiyanın buzağı. O da kaybolamayacak kadar büyük. Evet. Şurada da bir arkadaş doğmuş ama onun annesi nerede? Bir de ona bak. Buzağı burada, anne otlamaya mı gitmiş?
Bu Normandiya'nın buzağısı bu boğadan değil. Çünkü bu boğanın geldiği bir yıl olmuş. Bu buzağı, arkadaki buzağı üç dört aylık var. Bunun buzağları yeni doğmaya başladı ve tip olarak kendisine benziyor. O zaman şu da açığa çıkıyor. Bu Giannina'nın buzağısı da bu boğadan değil. Seneye inşallah. Boğa uzun. Bu inek de çok uzun ve yüksek. İnşallah çok güzel bir yavru alırız bundan.